Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kars Milletvekili Sayın Yunus Kılıç. Buyurunuz Sayın Kılıç.
Evet, Sayın Tanal, Sayın Başkanım, çok saygıdeğer milletvekilleri, İnanıyorum ki konuşmamızın sonunda bazı şeylerin sadece iddia olduğu, bazı, bazı haklı tespitlerin de olduğunu biz de ifade etmiş olacağız. Saygıdeğer milletvekilleri, öncelikle iki bin üç yılında arıcılığı ve bal üretimini desteklemeye alan hükümet biziz. Ve o günden bugüne efendim ana arı, bal üretimi, kovan desteği şeklinde sekiz yüz altmış iki milyon lira arıcılığa destek veren hükümet yine biziz. Ve bunu reale çevirdiğiniz zaman aşağı yukarı beş milyar liranın üzerinde arıcılığa desteğimiz var. Ve bu sayede de Türkiye'de dört milyon civarında olan kovan sayımız bugün sekiz nokta yedi milyon civarında. Üretimimiz elli bin tonlardan şu anda yüz yirmi bin ton civarında. Dolayısıyla arıcılıkta AK Parti olarak çok ciddi bir şekilde üreticinin yanında olduğumuz gerçeğini ortaya koymuş olduk. Peki bu denetimlerle alakalı, sahte balla alakalı mücadeleye gelince, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizin de bildiği gibi arıcılık halk elinde, özellikle küçük işletmeler tarzında yapılan bir üretim yöntemi olduğu için ve tespiti ve satış alanlarının da çok olması hesabıyla hakikaten denetimi zor bir alan. Fakat Türkiye'de iki bin iki yılında toplam kırk bin civarında olan, olan denetim sayısı arkadaşlar bu yıl ne kadar biliyor musunuz? bir milyon altı yüz bine çıktı. Yani kırk katı denetim yapıyoruz. Peki bu denetim sonucunda ortaya çıkan ne? Almış olunan binlerce numuneden yüzde on bir ile yıllara göre on dördü arasında bir takım sıkıntılar olduğu gerçeği var. Fakat bunun yüzde yetmişlerde, yüzde doksanlarda olduğunu söylemek, şu anda arıcılara bir katkı yapmaya çalışıyoruz ya, C H P milletvekilimizin yapmış olduğu aslında arıcılara bir katkı değil, herkesin arı ürünlerine ve bala çok daha sıkıntılı bir bakış açısını e, geliştirmesine neden olur ki bu arıcılara iyilik değildir. Ülkemizde arıcılık sektörüne asla katkı yapmaz. Peki bu TAHAP'a gelince, evet çok net söyleyelim. TAHAP'ın başındaki adam şu anda görmüş olduklarımızdan, yapmış olduklarını, izlemiş olduklarımızdan, duyumlarımızdan, mahkemelere e, sirayet eden dosyalardan, şikayetlerden tam bir üçkağıtçı olduğunu kabul etmemiz lazım. Bu adam, bu adam tam bir üçkağıtçı ve Türkiye'de sadece arıcıları değil, bakın bundan ürün alan, gübre satmaya çalışmış, diğer tarım girdileri satmaya çalışmış, para almış, malı göndermemiş, bugün yapacağım demiş, yarın göndermiş, fiyatlar yükselmiş, göndermemiş falan. Çok ciddi bir dolandırıcılık ağı kurmuş ve
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kars'ta benim de çok yakınım olan bir kişiyi beş yüz otuz iki bin lira dolandırdı bu adam. Ve ben bu adamı tanımıyorum. Telefon açtım ve bir sürü hakaret ettim bu ahlaksız herife. Ve suç duyurunda bulunmaları için de Bal Üreticileri Birliği, Türkiye Arıcılar Birliği'nden de istirham ettim. Bu adamla alakalı şu anda yürümekte olan dosyalar var ve İçişleri Bakanlığı Ankara Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü denetim yaptı, bunlar raporladı ve vergi dairesine suç duyurusunda bulundu. Ankara e, basında e, alakalı suçlar bürosu da bununla alakalı soruşturma başlattı. Şu anda soruşturmalar yürüyor. Aynı zamanda bunun zulmüne, kadrine uğramış Türkiye'de birçok insanın da mahkemeler açtıkları davalar var ve bunların sonucunda da ben de en az sizin kadar bu üreticimize ve insanımıza vermiş olduğu zararlardan dolayı cezalandırılması için hem takipte olacağım hem de bekliyorum.